Gelen iki kişi işte arabayı gördün mü falan diyorlardı. Ben de seni görmedim. Baktım sen geliyorsun.
Bu benim araba olamaz.
Ellerine sağlık.
332 kilometrede.
Silikonun zamanla gevşeyip kendini bıraktığı için
Bundan da siyah duman çıkıyor.
camdan ayrılmış ve bu yüzden toz almış.
Bunu paylaşmazsan sevinirim.
Evet, bayiden teslim almaya geldik. Ön 3 parça PPF, geri kalanına seramik kaplama yapacağız inşallah. Planda bir değişiklik olmazsa gayet de güzelmiş. Şöyle göstereyim. İçinde birazdan açar gösteririm. Bu ilk bakışımız. 1.5 benzinli 150'lik. 332 kilometrede. Şunlar çok hoş ya. Şöyle. Neyse, Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin.
Sağ ol abi.
Antrasit tavan. Vallahi gayet güzel. Sıfır arabada karşılaştığımız durum. Muhtemelen kuş pisledi ve onu temizlemeye çalıştılar. Hani 2 günde yine haşat bir durum. Bu hep anlattığımız şey şu. Hani biz ne yaparsak yapalım. Hani sıfır arabada bile görüyorsunuz. Bu sizin kullanımınızla, sizin ona davranışınızla alakalı olan bir durum. Yani biz buradan sıfır hatasız seramik kaplamayla veya PPF ile çıkartabiliriz. Ama siz gidip onu kazıdıktan sonra veya örnek veriyorum işte böyle fırçaladıktan sonra bunun bir anlamı yok. Tabii PPF'de bu tam olarak geçerli değil ama genel olarak böyle yani. Sonuç olarak PPF'in altı çizilmese de bu sefer PPF çiziliyor ve işte kötü bir görüntü oluyor. Kendini yenileyen var, yenilemeyen var. Onlar ayrı mevzular. Ama anlatmak istediğim anlaşılmıştır diye umuyorum. Sonucu soran arkadaşlarım olmuş bu kuş pisliği olan yerle ilgili. Şöyle göstereyim. Burası da pasta yapılmayan yer. Hani sıfır arabada neden pasta yapıyoruz seramik öncesi soran çok arkadaşlarımız oluyor. Sıfır arabaya pasta yapmamızın nedeni C, E. Şöyle göstereyim. Bu kuş pisliği olan yer. Şimdi devamını da yapacağım.
Görüşürüz. Çamurlukları hallettim. Kaputu bir kere yaptım. Yaparken bir hata oldu. Kaldırdım. Sonra yeniden yapmaya çalıştım. Baktım olacak gibi değil. Enerjim buna yetmiyor dedim, bari şey yapayım, çamurlukları yapayım. Çamurlukları oturttum. Kalan kısımlarını yarın yapacağım. Abi şuraya bir sabunlu su sıksana sana zahmet. Tamam. Bu şekilde işte yarın kaputa devam edeceğim. Sonra pastası ve seramiği. Şimdi buraları içine kıvırdım. Burada ufak tefek su hataları var. Bunlar zamanla güneşte gidecek. İşte buradan da böyle yine içine kıvırma payı olan yerleri kıvırıyorum. Buraları, bu şuraları plastiğin içine sokmaya çalıştım. İşte buradan da böyle şuradan şöyle kıvıra kıvıra devam ediyoruz. Bu şekilde. Sonra bunları sıcak hava tabancasıyla tekrar mühürleyeceğiz. Neşter hastanın üstünde. Kaputu yerleştirdik. Böyle sağdan geliyoruz. Elhamdülillah tamamladık. Kesim işlemini yapacağız. Sonra kaldırıp dinlendireceğim. Bir saf temiz suyla sabunlu olan yerleri temizleyip ondan sonra dinlenmeye bırakacağım. Sonra içeri kıvırma işlemini yapacağız. Tabii kesim işlemlerini bitirdikten sonra. O sırada da ben maskelemesini, işte diğer kısımlara pastasını falan yaparım diyeceğim ama belki pasta tozu uçar. O yüzden hiç ellemeyeceğim. Bırakacağım. Bunları yapıştırdıktan sonra devam edeceğim. Hiç tozutmaya gerek yok. İçine kıvırıyoruz. Ondan sonra. Şurayı yaptık abi, gel şurayı göster. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum da. Şuralar. Şurada yine potlu yerler var. Oraları daha sonra ısıtıp basacağız. Yani önce oturtuyoruz. Daha sonra ısıtıp basacağız. Şurası böyle kırılır gibi oldu. Onu şöyle hafif geriyoruz. Ondan sonra şimdi bak film döndü. Şimdi döndükten sonra gerisi kolay. Farlar dahil kaplama işlemimiz son buldu. Şimdi arabanın ilgili yerlerini maskeleyip pasta işlemine başlayacağız.
Bunlar hep içeri kıvrılarak oldu. Tabii kıvrılmayan kısımları mecbur kesiyoruz. Bakalım hayırlısı. İnşallah alnımızın akıyla teslim edeceğiz. Aracımızın cam filmi işlemlerini yapıyoruz. Blue Garaj Fuat arkadaşım sağ olsun bu konuda bana destek oluyor. Kapılar bitti. İşte kelebekler kaldı. Şimdi arka camı yapıyoruz. Arka camdan sonra da kelebekler. Sonra da inşallah yarın teslimatımız var. Son yıkamasını yaptıktan sonra. Evet. Araç sahibine dükkan temizletmedik demeyiz.
Bunu paylaşmıyoruz.
Adam canlı yayın açtı. Al sen yıkamasını komple. Aracımızı bitirdik. Elhamdülillah. Yarın son yıkamasını yaptıktan sonra teslimatı var. Herkese çarşamba gününden hayırlı geceler. Bugün 21 Şubat 2024. Bu seramiğin su iticiliği. Bu da PPF'in su iticiliği. Aracın kapı eşiklerine, kapıların ayak vurulan muhtemel yerlerine yine folyo uygulaması yaptık. Şöyle göstereyim.